Gibi attırmadım sandım ya.
Herkese merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Santiago tekrardan karşımızdalar rövanş olarak.
Öyle tek yiyorum. Bence uzunu kapatsa altın yap Enes abi.
Herkese şimdiden iyi seyirler dileriz.
Hop. Vallahi gördüm ama
Aa, ikisi de kısada ya. Biri de side'da. Helal, iki kısa. O ne lan?
Onun var. Uzakta kaldı.
Aa, mid kapı, mid kapı lan.
Bak tepkide.
İkisi de orada geliyor.
Taşlara bakıyorum.
Kırık çık. Ananın senin ya mid. Ananın. Ananın.
Close your eyes.
Biri tünel.
Gel.
Aa, alt tünel bir tane daha var. Mid var. Mid koşuyor. B koşuyor. B, mid koşuyor. Kısa ölü. Kısa ne alaka? Kırık ölü. Mid ölü.
İki kişi.
Çok iyi.
Bir kişi kaldı.
Side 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 side.
Sakin ol.
Üç kişi. İki kişi.
Kısa başı gitti karbon.
Çoklu kıyım.
Nereden attı kısa ölü?
Üç kişi.
Helal oğlum. Çok iyi. Hadi oğlum, helal lan sana, helal.
Zula.
Gibi attırmadım sandım ya.
Herkese merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Santiago tekrardan karşımızdalar rövanş olarak.
Öyle tek yiyorum. Bence uzunu kapatsa altın yap Enes abi.
Herkese şimdiden iyi seyirler dileriz.
Olsun ya.
Mid. Helal oğlum.
Bir kişi kaldı.
Kısa mı?
Kısada.
Kısa.
Kısa mı? Helal lan size.
Aynen.
Zula kazandı.
Güzel. Beni atsana bir kısa.
Var mıdır
Bomba
Uzaktayım ben.
olan?
bölgelerini koru.
Mid'e smoke attım.
Sıkıntı yok.
Uzun köpek gibi giriyor galiba.
Kısa yok.
Uzun yardım var o zaman.
Kısa yoktu, alt tünel var.
Tara Emre uzunu boyuna tara. Aktif oynadıysan.
Enes abi sen tara quantum var ya.
Double door'dayım ben. Bekliyorum. Duydu gibi biri çünkü.
Biri tüneli.
Geldi bile.
Aa, alt tünel bir tane daha var.
Lan oğlum ya. Bandaj çok ya orada.
Abi mid dön. Xbox'ta.
Sarı vurdu.
Biri side geçti, diğeri kısada.
Rampa boş.
Yemedi lan. Side bir kısada.
Bomba kuruldu.
Mı kurdu?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
A'ya kurdu, A'ya.
O bandaj yer kim var? Canı çok az bu arada.
Aa, ikisi de kısada ya. Biri de side'da. Helal, iki kısa.
Helal.
Onu o ne?
O ne lan? Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi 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 haydi. Bir de attım smoke tekrardan.
Ben direkt yakın gidiyorum.
Ben de geldim.
Kısa başı tek yemedi. Kısa gelebilir.
Bir canım var benim. Bombamı yemedim.
Sevmedim.
Mid var. Mid koşuyor. B koşuyor. B, mid koşuyor. Kısa ölü. Kısa ne alaka? Kırık ölü.
Mid'deki çok low geliyor.
Ah tamam söyle.
İki kişi.
Mid ölü.
Çok iyi.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Kısa, kısa üç tane R S yedi.
Kısada kısada.
Nerede tam kısın?
Geçiyor Ninja'ya doğru.
Ama side'a geçti.
Ha tamam, Emre'de bomba varmış.
Tamam, ben L'de kaldım. C beşim var.
Ses yapsana Fırat abi, Emre bombasını atsın.
Side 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 side.
Site yemedi.
Üç kişi. Zula kazandı.
Nasıl bomba yemedi o?
Arkada patladı.
Önde düştü.
Adam üstüme zıpladı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de gittim uzuna yakınım.
Mid'e attım tekrar.
Enes abi kısa atsana öyle.
Atayım.
Herkes low uzun, üç uzun, üç uzun, üç uzun.
Alt tünel yok.
Ya, Emre senin silahın daha harika.
Kısa yok. Hepsi A beyler. A A A.
Evet. Hitbox var kanka. Her Elena Lava H P bu arada herhalde. Uzunda.
Arkalarını aldım, on canım var. Info veririm.
Geçen giden yok. Geçiyor.
Bir kişi kaldı.
Helal.
O da low, o da low.
Tam nerede şu an görüyor musun?
Uzunda herhalde, görmüyorum.
Uzun da yüzde yüz info verir.
Helal.
Helal abi.
Zula kazandı.
Videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Ucuz, güvenilir zula altın almak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr en güvenilir adrestir arkadaşlar. Hemen alt tarafta bulunan değerlendirmeleri de görebilirsiniz. Hepsi yeni tarihli. Ve ayrıyetten sitenin şöyle bir avantajı var. Ücretsiz şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Farklı oyunlar oynuyorsanız da farklı yayıncıların çekilişlerine de katılabiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr üzerinden alışveriş yapmak için kayıt linkimiz açıklamada mevcut. Tıklayarak kayıt olup hem bize hem de kendinize destek olabilirsiniz. Videoya geçelim.
Bomba bölgelerini koru.
Bilmiyorum, olabilir.
Bu elde karşılaşmadım. Sen bir daha atsana beni kısaya.
Yani piti geçtim ben.
Uzun iki bomba, üç bomba.
Biri baseden kesiyor.
Kaç paray?
İki kişi.
Kısa başı iki karbon.
Çoklu kıyım.
Uzun yemedi.
Keşke deme abi ya. on canım kaldı, geri geldim ya.
Nereden attı kısa ölü?
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Yani o yüzden
Base'de rampada kısa bayı kesiyor.
Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de attım tekrardan.
Yine gittim uzuna.
Güzeliz, güzeliz.
Ses yok burada.
Mid kalabalık.
B olabilir.
Mid'e yaklaştım ben.
Bakıyorum ben kısa.
Uzun yakın aldım. Double door'un içindeyim.
Alt tünel var. Ben B'ye yardıma gittim, biri mid'e alsın.
Kısa yemedi.
Mid öldü.
Abi kesiyorum şu an, geçen giden yok.
Kısa yolu, kısa yolu. Kısa yolu iki kişiydi galiba. Benim canım biliyorlar. Üç olduğumuzu bilmiyorlar bence B'de.
Olabilir.
Biri low tüneldeki.
Hı?
Görüşüm yok.
Benim canım bir, onu biliyorlar. B oynayacak bunlar.
Görüşüm hala yok. Aa sağda. Araf abi sola geçti. Çok iyisin, döndüm.
Dur. Fırat abi bak dedim ben sana.
Aa mid kapı, mid kapı lan. İkisi de orada geliyor.
Oğlum kısa ya.
Bak beni de biliyor. Çıktı
Tam mide döndüm
Kırık çıktı.
kırık adam.
adam.
Ah be abi.
Oydu öyle.
Dağınık oynuyormuş adamlar bu arada.
Ama ben bakıyorum zannettim. O yüzden rahat çıktım yani.
Yok abi dedim ya duvar diyor sana bakıyordur dedim. O sırada çıktım.
Bomba kuruldu.
iki B bir A. A kurdu ben. Yo B'de. Tünel olduğunu düşünüyorlardır. Çünkü diğeri A'da. Helal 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 helal.
Gladio kazandı.
Mid patladık ya midden verdik.
Belliydi o ya.
Bu kırıktaki hiç değmemiş ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kırktakine U attın abi.
Abi kısa atsana.
D M S
Var mı kısa başı infon?
Yok. Smoke'luk savaşı. B.
Kısa başı var.
B mi?
Girdi mi?
Abi top mid.
Giriyorlar.
Top mid iki mi?
Hmm.
B'yi smokladılar.
Ne oldu lan?
B giriyorlar.
Var var. Xbox var. Tünel abi.
Olmadan iki.
Xbox.
B girdi. Ah be. üç girdi B'ye.
Gladio kazandı.
Bir el daha vermeyelim beyler.
Bomba bölgelerini koru.
Sesim iyi geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Demek gitti de tamam.
Tünel yok da gelir bunlar abi.
Kısa başı.
Uzuna kapadım.
Kısa başı ölü. Biri mid kapı girecek büyük ihtimalle.
Mesela böyle trade alamazsın beni.
Senin ya mid kapı girmiş gene ya.
Girdi mi içeri?
Aha.
Abi City mi lan adam iki kutu arasında herhalde bak.
Adam koşuyor galiba.
Adam bitti.
Koşar. Kısayı tuttum ben hesabı dön.
Bakıyor ki bana.
Kırık kırık. Tünelle oynadı be yardım. Çok iyi abi be. Vur onu da. Aha bir can bir.
Bir can.
İkisi de B.
Hangi karakter?
Bir can.
iki B iki B iki B iki B.
Hangi karakter bir?
Mavi.
Kırmızı bandana bir. Kırmızı bandana bir. Öldü. Tamam
Çok güzel.
Öldü.
bu da B içinde.
Bir gitti. Bir gitti.
Tünel ağzı. Tünel ağzı.
Tünel girişi. Tünel girişi. Helal oğlum size lan.
Bravo.
Helal lan.
Zula kazandı.
Araf abi on numara oynadım var ya.
Güzel.
Bir can kaldı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa sana aldı.
Uzun felaket bomba geldi. Oynayacak uzun.
Double ağzı bomba atıyorum bekle.
Kısa hiç yok lan.
Aha.
Aynen.
En az dört, en az üç, hatta dört.
Double ağzı yemedi.
Araf abi dönsene abim de.
Geldim ya.
Adam göremiyor ki.
Hiç destek yok.
Kısa başı yediği vuruşa bak.
Sarı yedi.
Kısa girdi. Kısa girdi.
Uzun geliyor ağzında.
Ananın. Site'dalar.
Helal.
Ee,
Gladio kazandı.
beş dört fena değil.
dört dedim en az zaten de desteğim gelmedi.
yok kısa değil. Kısadan üstten sıkınca daha mantıklı oluyor. L'den sıkınca bir şey görmüyoruz ya.
Can. B'dekinin canı elli galiba.
Bravo.
Aldım onu.
Öyle.
İlk sol.
Alsaydı herhalde bilmiyorum.
İçteki sol. Hayır.
Ya smoke öldüm.
Bekliyorum, nerede bilmiyorum herhalde.
Beni bekledim onu.
Neredesin? Neredesin? Kısa sana pushlayacak. Kısaya bak.
Helal oğlum. B bir kaldı.
Bence bir tane daha Koray.
Hı hı.
B bir sinip.
Kırık.
B'deki canı elli olması lazım.
Tamam, A'yı yatırırız
Var mı
O vurdu abi
aslında.
smoke?
onu.
La geldi ya.
Ah be.
Kutunun üstünden vurdu.
Ve iyi oynayan orada. Bence A git.
Dönmedi herhalde o.
Ya L ya site. Site. Helal oğlum sana.
Helal. Aa.
Bomba kuruldu.
Çok iyi. Hadi oğlum helal lan sana helal.
Helal olsun.
Helal.
Zula kazandı.
Güzel.
Ah.
İyiydin iyi iyi.
İyi el aldık ya.
Uzunu açsanız uzun bakayım.
Bombayı kur ve patlat.
Ya da ben de gideyim en öndeyim. Smoke atın ya da bomba atın.
Beşin var mı?
Koşmam var.
Yemedi.
Trak önörü.
Ben kısa gelecek var mı? Kısa var,
Yakın da yok.
Kısa.
kısa var.
Hı.
Adam kısayı boostladı bu arada. Ha, öyle geldi.
Beni smokladı.
Side yok.
Mid pikleyecek. Aynen aynen. dört ya da beş R S yedi, hatta daha da fazla.
Side yok bu arada. Aa side var şimdi.
Kısa kısa gel. Kısa.
Fıçı.
Sağda kanka. Yüzde yüz info.
Öldü.
Helal. Side ya da kısa. Side'ı görmedim, kısa büyük ihtimalle.
Kısa var.
Kanka L'ye baksana.
L'ne bakıyorum. Sen kur istiyorsun.
Helal.
Biliyordum böyle olacağını.
Alt tünel.
Canım yok lan.
Kısa var. Helal. Kur abi şimdi.
Çok iyisin.
Kur.
Birinin canı yok.
Kanka L L L'de.
Tamam sen kur kur.
L'yi bırakma abi, hazır ol.
Bomba kuruldu.
L'ne bakıyorum.
İyi siktir et. Geçerse söylerim ben. Sen kısayı vur abi. Çiftle gelmiş olabilir biri.
Ananın.
Oha.
Geldi sarı.
L sarı bak. Bak. Helal helal. Tam önce seyredin abi.
Bombayı kur ve patlat.
Baktım taba bakayım kim kalmış diye.
Mid bug'ı yapana vurdum.
Bir can helal olur.
Oyna oyna oyna.
Kısadan giriyorum.
Sınavda çapıçı.
Boş ver sniper. Abi öldürürüz burada.
Smoke varsa atın.
Bomba attım site'a.
Yedi dedim.
Ya sen pikliyorsun diye geldim. Aynı hizaya geldik abi.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Kanka ben o kadar çatıştım.
Bombayı kur ve patlat.
Tam karıştı işte orada.
<laughs> Ortalık karıştı.
<laughs> Arka arkaya geldik ama.
Ben çok avantajlı şu an sniper. Yemez. Rush'çı olabilir miyiz?
Sevmedi.
Mid bug'ında biri bu arada.
Kısa genelde açılıyor Emre.
Yakın yedi biraz.
Bomba yersin. Dur. Tamam tamam bekle beni bekle. Yemedim dur. Bomba gelir ölürsün abi.
O yüzden duruyorum ya.
Sarı.
Biri sarı, biri sarı, biri elektrik.
Sarı. Sarı.
Biri elektrik, biri sarı.
Sana saldım orayı Emre.
Helal abi be.
Sarı öldü.
Kanka duvar dibinde bitti. Sağda abi.
Buradan fırlattı.
Short ölü.
Attım resmi.
Side'da, side'da.
Can az. Midin canı az.
Kısa yedi.
Sayda vurdum gireriz.
Side mi?
Sayda vurdum gireriz.
L'ye bak.
Flash attım Emre. Flash attım.
Koyayım. Ben kör oldum. Burada nasıl kör yedim ya?
City.
Koray. Evet.
Geçmeyeceğim.
Kur kur.
Bomba kuruldu.
Biriyle
Bir kişi kaldı.
Helal.
City.
Helal.
Bir de kaçtı.
Vallahi ben de anlamadım nereye gitti.
Zoom koyuyor bana.
Aa mitte mitte.
Solda. Mid kapıda.
Lan ne inat bir şey. Zoom kilo oynuyor. Gitmiyorum ben.
Kısa geldi.
Kısa çıktı.
Aşağı atladım kısada.
Helal.
Zula kazandı.
Helal helal.
Bombayı kur ve patlat.
Ee, ikili bombanızı sarıya saklayın bir tane.
Uzun abi iki kişi bomba atabilir mi?
Tamam ben atmadım.
Bence uzuna tek bomba yeterli, bakmıyorlar zaten.
Geliyorlar ya.
Ya da geliyor abi. Bir bomba rushlıyor.
Sonradan gelebiliyor.
Kısa yemedi.
Gelin uzun açık.
Sarı bombası atın.
kırk canım var.
Bomba girebilir yakına.
İkinci bomba da geldi. Kısa bir tane daha.
Kapı arkası bayağı bir yedi.
Kısa bir tane daha üstünde. Nice.
Sarı yok, sarı boş.
Arkası bir yedi benden.
Mavi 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 mavi.
Attım zaten. yedi.
Side.
Bayağı
Baktı abi.
Öyle
vurdum sayıda.
Bir kişi kaldı.
gir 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 gir.
Biri mid.
Kanka bu çok low.
Mid'de.
Tam tam bu çok low'du. Bayağı bir vurdum buna.
Kısaya aldım.
Kırmızı kısa geliyor.
Bomba kuruldu.
Kısa helal oğlum be.
Evet.
Zula kazandı.
City öldü. Sesi.
Bombayı kur ve patlat.
Enes boş uzuna biri bombasını atsın.
Tamam.
Gel be.
Yemedi.
Mid bak yapan yok.
Trak önünde trak arkasında bir bomba atsanıza. Trak arkasında hala.
Görmedim.
Nasıl ölmedi lan o? Trak arkasında adam hala.
Tight diğeri de track
Öldü gibi ama.
Trak arkasındaki bir can ya.
B'ye girdim.
Yakında sana.
Koray B'ye girdi.
B boş, B boş. Dön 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 dön. Dön abi dön.
Bak kafa yedi ya.
Tünel var.
Mid kapı var.
Tünel var. Dur ben tek miyim?
Teksin tek.
Teksin.
Çok iyi oğlum.
Abi bu da dönmüş geri ya.
Helal helal.
Gladio
Tüneldeki dön.
Baksana da.
kazandı.
Hepsini önünde görünce hemen şaşırdım.
Adam iki tane bombaydı, yirmi sekiz canı var abi.
Beyler bütün bombanızı sayda harca şey uzunu harcamayın da sayda atalım ya biraz.
Bravo abi. Yavaş yavaş. Uzun kısa mı yapıyoruz?
Aa site'de bomba. Bombayı da şu an kısa gelemez.
Hadi
Meraltı kontrol ettim abi.
Girme girme.
B small attım.
Yemedim.
Kısa yok.
Güzel.
Bir daha
Bravo.
Lider katil.
Vurdum sayda. Side boş.
kısa var bir tane.
Gir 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 gir.
Bir kişi kaldı.
Tamam helal.
Kur bitir abi. Geldim. Kuruyorum ben.
Alt tünel herhalde ya da midde bilmiyorum.
Ümit sağ, sağ, sağ.
Mid mid mid.
Bomba kuruldu. İki kişi. Zula kazandı.
Elinize sağlık gençler. Buraya kadar izlediğiniz
Verir mi bir iki oran bunu?
Maçı kazandın.
için teşekkür ederiz.
Yani bir verir.
Like atıp abone olup bu tür videoları kaçırmayabilirsiniz.
Biri verir de zaten iki lazım bize.
Teşekkürler.